Bak misafirler var.
Nasılsın halam?
Çok hızlı bağırırsa duyuyor.
İyiyim, hoş geldin oğlum.
Yoksa
Hoş bulduk.
Tanımadım ki. Otur, hoş geldin.
buyurun
Sen nasılsın? Sağlığın, saatin nasıl?
Ey, abi işte.
Merhaba teyzem, bayram mübarek olsun.
oturun.
Hoş geldin yavrum.
Gelsene abi.
Hoş bulduk.
Tamam ben.
Ey yavrum, ne Ledik'e soktu benim halisim. Ne İzmir'e soktu, ne bir yere soktu.
Yani kökümüz Orta Asya'dan Ardahan'a geliyor. Şimdi bu Ardahan doğumlu yani. Ama nüfus tabi Ladik'te yanınca buna böyle bir nüfus veriyorlar ki 120 yaşında, 125 yaşında mı ne görüyor?
126.
Yani 126 mı?
126.
He. Öyle yani.
1898 doğumlu.
Öyle seviyorum.
Başkanım Alaaddin abiyle bir konuştuk.
Ne?
Net yaşı yine bilinmiyor.
Hı, bilinmiyor yani. Net olarak bilmiyorum yani.
Net yine bilinmiyor.
Ben çocuğudum. Annemin saçları bembeyaz oldu.
Ne izlediler işte, hani çayları, kahveleri.
Ana gel.
Geldi geldi, biz içtik, kabul ettik.
Acık kalk. Bak, acık kalk.
O, o tuttu.
Ha. Ha, acık dur böyle. Acık durman lazım. Bak anne. Bak hiç açmıyorsun gözünü. Gözünü açmıyorsun hiç. Tamam mı?
Muhtar adaylığı süresince tabii ki seçmen listelerine tek tek bakarken teyzemi gördüm. Dikkatimi çekti. Dedim acaba bir iki sefer hatta baktım. Sonra adresini öğrenip buraya kadar geldim. Teyzemden de bizzat oyu istemiştim. Türkiye'de yok. Tabii bu yeni mahallede olması benim için ayrı bir gurur verici. Teyzemiz eski toprak, Yörük kadını. Araştırmama göre abimgille o şekilde bahsettik. Tekrar tekrar baktım. Hatta acaba gerçek mi değil mi diye de düşündüm.
Mesela çeviriyor, duasını ediyor.
Anne kurtar, baba kurtar diye bağırır.
Hacı ol yavrum, hacı olun diye çocuklarına çok dua eder yani. En şey lafı odur yani. Hep.
Arayacağım, bekle.